Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Altın. Değerli dostlarım, zor bir haftaya hazır olun. 28 Kasım haftasına giriyoruz ve Perşembe günü 1 Aralık yılın son ayına giriyoruz. Artık 2022 yılını bitirirken hala bir mücadele içinde devam edeceğiz. Zor bir aydı. Akrep sezonu çok zor geçti. Tüm gezegenler Akrep burcundaydı. Geçtiğimiz bir ay iki tane de tutulma yaşadık. Gerçekten maddi manevi yıprattı bizi. Yıl boyunca yıprandık ama bu geçtiğimiz son ay gerçekten daha da yıpratıcı oldu. Özellikle psikolojik sorunları da arttırdı. Kaygı, endişe, zorluklar, hayat mücadelesi, sağlık sorunları daha fazla belki yıprattı bizi. Özellikle kayıplar da çok fazla verdik. Zaten hani tutulmalar, akrep aksındaki tutulmalar kayıplarla da çok ilişkilidir. Kazalar yaşadık. Son hafta artık bir de bu Düzce depremi gerçekten üstüne tuz biber oldu. Tabii ki Allah daha da kötü şeylerden korusun. Bununla kalsın diyoruz. Evet, bu hafta şimdi 24'ünde bir yeni ay yaşıyoruz ve 1 derece yay burcunda. 28 Kasım 4 Aralık haftasında da bu yeni ayın etkilerini çok güçlü yaşayacağız. Şimdi artık nispeten akrep elementleri bittiği için gökyüzünde yay burcunda tüm gezegenlerimiz Güneş, Merkür, Venüs aslında duygusal olarak, psikolojik olarak daha rahat bir sürece başladık. En azından hayata biraz daha bağlılığımız artacak. Daha neşeli, daha keyifli, biraz daha geleceğe umutla bakabiliriz ki zaten yay burcu gelecekle ilgili bir burçtur. Daha fazla araştıracağız. Geleceğimizle ilgili başka planlar yapacağız. Mesela yeni ay yeni başlangıçlardır. Belki rotamızı değiştirecek birçoğumuz. Şu ana kadar mevcut şartlarımızın bizi getirdiği noktaya bakacağız ve ben burada acaba ne yapmalıyım diye farklı kararlar alacağız. Hayatımızı ilgilendiren önemli konularda olacak bunlar. Mesela birçoğumuz eğitimle ilgili konularda bunu yaşayacak. Birçoğumuz aslında hukuki süreçlerde bunu yaşayabilir. Çünkü mahkemelerle de çok, davalarla da çok alakalı bir burç. Seyahat yaptıracak birçoğumuza. Belki farklı ülkelere gitmek için yeni hedefler koyacaksınız. Yurt dışı ile ilgili çünkü konular daha çok gündemimizde olacak. Onun yanı sıra çok başlangıç yapacağız gerçekten. Çünkü yay ve ikizler hattı zaten direkt olarak başlangıçları. Bir de ateş elementi olduğu için zaten heyecan verir, katkı sağlar hayatımıza her anlamda. Dolayısıyla birçok konuya da başlangıç yapabileceğimiz bir hafta. Özellikle haftanın ilk günü bir açı var.
Mars ve Satürn arasında olumlu 120'lik bir açı var. Satürn biliyorsunuz sorumluluklarımız, hayata bakışımız, planlarımız, aldığımız kararlarla alakalıdır. Şimdi Mars'la uyumlu açısı da demek ki bizi harekete geçirecek. Hava grubunda gerçekleşiyor bu üçgen. Hava grubunda olduğu için daha esnek, daha yapıcı, daha toparlayıcı bir süreç olarak düşünebilirsiniz. Bilhassa pazartesi günü özellikle böyle girişimleriniz, başlangıçlarınız varsa kesinlikle kullanılması gereken güzel bir gün olacağını söyleyebilirim. Diğer yandan şimdi hafta boyunca biliyorsunuz Mars'ımız İkizler Burcu'nda retro. Mars İkizler Burcu'na geçtiğinden beri aslında oldukça zorlayıcı koşullar var. Savaş, diğer mücadeleler, trafikte ciddi sınavlar veriyoruz. Çok önemli kazalar yaşandı. Dolayısıyla da bu hafta özellikle bu anlamda bir tık daha dikkatli olmamız gerekecek. Çünkü Mars Güneş'in karşısından geçiyor. Venüs'ün, Merkür'ün ve onun yanı sıra da Neptün'e kare yapacak. Oldukça karmaşık aslında enerjiler. Şöyle ki zihinsel olarak ciddi dağınıklıklar verebilecek potansiyeli olan bir haftadayız. Çok daha yüzeysel düşünebiliriz bazı şeyleri. Çok kanalize olamayabiliriz planlarımıza. Sadık da kalamayabiliriz bu arada. Çünkü dedim ya, biraz değişken koşullar, zemin kaygan, aniden yön değiştirebiliriz. Bunu maddi olarak, manevi olarak da düşünebilirsiniz. Dilin de kemiği olmaz bu anlamda. Merkür'ün Venüs'le, Mars'la, Neptün'le işte olan diyalogları gerçekten ilişkilerimizi de zorlayabilir bu hafta. Şimdi gün gün onları da söyleyeceğim sizlere. İlişkilerimize daha dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı ilişkilerde kopmalar getirebilir ama bazı ilişkilerde de yeni başlangıçlar getireceğini söyleyebilirim. Türkiye haritasında yeni ay 6. evimizde doğdu. Yeni ay yayınında bunu detaylıca anlatmıştım. Bu haftada daha çok ülkemizin sağlık koşulları, çalışanlar, emekçiler, atama bekleyenler ama en önemlisi de askeri hareketlilik, güvenlik güçleri, askeri hareketlilik de bu anlamda çok önemli olacağını söyleyebilirim. Bu yeni ay aslında Mars zaten Türkiye'nin 12. evinden geçiyor. Oldukça ben 2 aydan beri mesela Türkiye için çok önemli düşmanlıklar olabileceğini zaten göstergesiydi. Mesela Taksim patlaması yaşadık. Son olarak mesela Gaziantep'te Allah rahmet eylesin kayıplar verdik. Terör saldırıları yaşıyoruz farkındaysanız. Mars 12. evde zaten gizli düşmanlıklarla alakalıdır. Şimdi biz bunlara karşı bir atakta bulunabiliriz Türkiye olarak ve bu haftada bunların içinde önemli bir gösterge oluyor sevgili dostlar. Şimdi bu haftanın dikkat edilmesi, yani biraz daha dikkat etmemiz gereken günü aslında tüm gün değil ama özellikle mesela salı günü Yay burcundaki Merkür retro Mars'la karşıtlık yapacak. Tam olarak 22.30-23.30 sıralarında gece saatlerinde bilhassa tartışmalara, biraz gereksiz böyle gerginliklere hiç girmemekte fayda var. Zorlayıcı olabilir, koparıcı olabilir. Trafikte dikkat etmemiz gerekiyor. İletişimle ilgili konularda bakın Neptün'e de karesi var. Dolandırıcılıklara, kandırılmalara, internet dolandırıcılıklarına mesela para kayıpları da verebilir bu arada. Dikkat edin. Bunlar özellikle bu salı günü akşam saatlerine itibaren daha güçlü olacak. Çarşamba gününe geçtiğimizde artık 30 Kasım artık Balık burcuna geçmiş olacak. Çarşamba günü çok ciddi bir durum yok. Hatta fena da sayılmaz. Merkür'ün Satürn'e uyumlu bir açısı var. Önemli işler için sabahın ilk saatlerini kullanabilirsiniz. Evet, 1 Aralık Perşembe gününe geldiğimizde Ay Balık burcunda. Evet, yılın son ayına Ay Balık burcundayken giriyoruz. Gökyüzü değişkenlerle dolu arkadaşlar bu hafta. Yay, İkizler, Balık, Başak hattı Perşembe günü güçleniyor. Çarşambadan Cuma gününe kadar olan süreçte tüm koşullar zorlayıcı olabilir. Hava şartlarında çok ani değişkenlikler, ani yağışlar, işte ani fırtınalar, rüzgarlar bakın. Neptün'e karesi var. Perşembe günü haftanın en zorlayıcı günlerinden bir tanesi olabilir. Dikkat edin, huzursuzluklar da çıkabilir. Özel hayatımızda, toplumsal alanlarda yine dikkat edilmesi gereken zorlayıcı bir gün olabilir. Çok önemli bir görüşmeniz var. Bugüne denk getirmeyin mesela. Yalan, iftira, bakın Neptün var, Mars var burada. Yay burcundaki Güneş'in, Mars'ın bu hareketleri burada hiç olmamış şeyleri de ortaya çıkartabilir. Ama gizli saklı yapılmış bazı ihanetleri de ortaya çıkartabilir. Ancak aslı olmayan, aslı astarı olmayan yalan, yanlış bilgi kirliliği özellikle internet ortamında bizi paniğe sürükleyecek mesela durumlarla da karşılaşabiliriz. Paranıza, hesaplarınıza, banka hesaplarınıza, yapacağınız anlaşmalara, görüşmelere lütfen dikkat edin. Hemen Cuma gününe baktığımızda Merkür'ün Neptün'le karesi de kesinleşmiş oluyor. Tam olarak gece 03 sıralarında meydana gelecek. Merkür-Neptün karesi de bir dağınıklık verir, zihinsel olarak verecektir. Biraz böyle karamsarlık verebilir. Biraz ne istediğini bilememek, hayallere, ideallere fazla kendimizi kaptırma dediğimiz alan mesela güçlü çalışacaktır. Orayı biraz kontrollü tutmak gerekiyor. Haftanın en dikkat çekici günü yani Perşembe günü hava koşullarından tutun da sağlığımıza, beslenmemize, zehirlenmeler, gıda zehirlenmeleri, suyla gelebilecek zararlar, alkol, Veya diğer bağımlılık yaratan maddeler, mesela bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Çocuklarımızı, gençlerimizi daha bir farkında olalım, daha bir gözümüzü açalım mesela. Bu anlamda dikkatli olmak da gerekiyor. Kimyasallarla ilgili konular için de yine bu çok önemli olabilir. Kimyasallar deyince tabii ki Neptün'ün Mars'ta da karesi var. Patlamalarla da ilgili Allah korusun durumlar olabilir. Zor bir hafta, gerçekten yorucu bir hafta olabilir. Hep böyle dikkatli olmamız gerekiyor. Ve duygusal anlamda da şunu yaşatacak. Bakın, bir bezginlik, bir bıkmışlık, artık yeter ya, hani bitse de ne zaman bitecek, kurtulalım. Yani şimdi kendinden, hayatından bezersin ya, yaptığın işten usanırsın, kendini kötü hissedersin, modun düşük olur. Hani bu gibi durumlarla da karşılaşabiliriz ve hani kaçışı neyde bulursun? İşte biraz daha böyle inanmak, akışta kalmak, biraz daha ilahi olana güvenmek, hiçbir şeyin boşuna olmadığını düşünmek, en azından kendimizi ruhsal olarak iyi hissetmeye çalışmak için böyle düşünmekte çok fayda var. Bu hafta özellikle ruh sağlığımızı iyi tutmamız gerekiyor. O yüzden daha iyicil, daha bizi motive edici kişilerle diyalog içinde olun mesela. Özellikle kandırılmalara dikkat edin, dolandırıcılıklara dikkat edin. Kiminle muhatap olduğunuza dikkat edin sevgili dostlar. Şöyle hafta sonuna baktığımızda evet, cumartesi bu haftanın iyi günlerinden güzel açılar var. Evet, gökyüzünde. Yine pazar günü de aslında özellikle sabah saatleri Şiron'la Güneş'in bir üçgeni var. Yani hafta sonu nispeten daha iyi gibi ama yine de şunu unutmayalım. Koç burcundaki ay hafta sonu bizi bir aceleciliğe, bir sonuç alma, sonuca odaklanma, böyle ani kararlar almaya da itebilir. Diğer yandan yine Neptün'ün karesini burada unutmamamız gerekiyor sevgili dostlar. Umudumuzu yitirmeyeceğiz. Şimdi Yay burcu inançlarımızı çok ilgilendirdiği için neye inandığımız çok önemli. İyi şeylere inanalım. Her inandığımıza hemen atlamayalım. Çevremizin, etrafımızdakilerin lütfen fikrini alalım. Çok önemli konularda ani kararlar vermeyin. En azından güvendiğiniz insanların bir fikrini mutlaka alın. Biraz hayata bakışımızı da genişletecek, daha büyük pencereden, daha vizyoner bir havaya sahiptir. Dolayısıyla da hayatımıza getireceğimiz şeyler biraz da bizim inançlarımızla ilgili olacaktır. Sevgili dostlar, bu arada inançlar demişken inançlarla ilgili de herhangi bir şekilde kimseyle polemiğe girilecek bir haftada değil. Onu da hatırlatmak isterim.